Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün çıtır tavuk mukbang yapacağız. Yanında soğan halkası ve kroket de olacak. Buyurun başlayalım. Bugün çıtır tavuk mukbang yapıyoruz. Ben çok severim. Yanında soğan halkası ve kroket. Soslarım var burada. Ee, acı sosum, ketçapım, mayonezim, sarımsaklı mayonezim, her şeyim var. Full time. Ve e, yeşil elmalı sodam var. Kola içmiyorum bu ara arkadaşlar. Evet. Buyurun başlayalım. Ben e, ketçabı yiyeceğim. Bir tane açalım. Bir tane açalım şöyle. Evet. Ondan sonra şunu şöyle alayım. Bir tane mayonez. Sade ya. Sarımsaklı yemeyeceğim. Sarımsaklı yemeyeyim. Evet. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sizler sayesinde çok mutluyum. Gerçekten sizler benim için çok değerlisiniz. Değerli yorumlarınız, değerli vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Mayonezimi de alayım. Bu kadarlık kafi. Fazla sos yiyemiyorum ben. Evet. Başlayalım. Bugün sohbetimiz güzel bir sohbet olacak. Ee, sohbetimizin konusu beni beğenen biri ile ilgili. Bilmiyorum, belki iz, izliyordur, belki izler. Bilmiyorum da. İzler mi bilmiyorum. İzlemesini ister miyim? İsterim. Şimdi bir yiyeyim. Yiyeyim. Sonra anlatımına geçiyorum. Azıcık dedikodu yapalım. Hmm, çok güzel. Harika. Evet. Biliyorsunuz ben yemekleri tatmadan sohbete başlamam. Tadarım, yorumlarım ondan sonra.
Şimdi Sarıyer'de Tarabya tarafında biliyorsunuz, bilenler bilir, e, balıkçılar var. Deniz kenarının orada. Boğaz'a doğru. Oraya balık yemeye gittik. Bence güzel, şık, böyle eğlenceli bir yer arkadaşlar. Canlı müzik de oluyor. Oraya gittik. Ailece. İşte amcamlar falan. Babamın uzaktan teyzesi geldi, o. Gittik. Ondan sonra içeri girdim. Ben de şey giydim. Bir siyah elbise, böyle şık bir siyah elbise. Güzel gün e, spor bir elbiseydi. Altına da beyaz ayak, e, spor ayakkabısı giydim. Bu modalar var ya, yeni moda. Ondan giydim. Güzel altına. Güzel makyajımı falan yaptım. Gittim. İçeri giriyorum şimdi. Orada bir çocuk. Şöyle söyleyeyim. Kendisi garsondu. Böyle çocuk, yani nasıl diyeyim, güzel de bir çocuktu. Böyle bakıyor falan, böyle kaldı. Ben de ona bakıyorum tabii böyle. Hani bana baktığı için. Ondan sonra dedim herhalde birine benzetti falan, bilmiyorum. Böyle kaldı yani. Ondan sonra oturuyoruz falan. Başka biri geldi, işte istekleri yazıyor. Ondan sonra o uzaktan bakıyor. Görüyorum yani. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Ondan sonra ben çay istedim. Masadakiler de falan istedi. Ondan sonra o getirdi. İlk bana getirdi. Şimdi çocuk nasıl diyeyim, titriyor böyle. Böyle resmen. Çayı veriyor ya. Tabağa dökülüyor çay, böyle veriyor. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Ondan sonra çıkışta işte kalkıyoruz. Çıkışta kapıda. Yine böyle bakı kaldı. Baktı, baktı, baktı. Arkamdan da baktı giderken. Ben de baktım. Ondan sonra öyle kaldı. Bir veya iki hafta sonra ben tekrar yine o balıkçıya gittik. Bu sefer arkadaşlarla gittik. Nasıl diyeyim? Babamın bir sevdiği arkadaşıyla, ben sevmiyorum gerçi, o ayrı da. Onlarla gittik. Aslında gitmeyecektim. Oraya gideceğiz deyince dedim dur geleyim. Gittim ama orada yoktu. Çok baktım. Yoktu.
Hatta ikinci gittiğimin tarihi de on beş Temmuz'da. Ya on dört Temmuz ya on beş Temmuz. Öyle bir şeydi. İki yıl önce. İki yıl önce. iki bin on sekizde. Ya arkadaşlar öyle işte. Şu an hayatımda biri yok. Her şey nasip kısmet biliyorsunuz. Belki çıkar. Bilemeyiz. Değil mi? Kimse bilemez. Bu arada, bu arada bunu söylemeden geçmeyeceğim. üç kilo verdim. Göbeğim gitti. Çok az var. Belki yüzümden belli olur verdiğim. Aşırı mutluyum. Verdim yani, çok şükür verdim. Şöyle bir kroketten de yiyelim. Bugün her şey çıtır çıtır, kıtır kıtır. Ne diyoruz? Hem eğlenelim hem yiyelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşlarım kanalıma abone olup beğenirseniz, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şöyle küçükleri seçiyorum ya. Böyle kıtır kıtır. Soda da lezzetliymiş ama boya. Gıda boyası var. Bilemeyiz gerçi de gıda boyası vardır. Ama rengi çok tatlı. Allah'ım yemek yemeye bayılıyorum. Tam bir boğa burcu. Benim yükselenim de boğa biliyor musunuz? Söylemiş miydim daha önce bilmiyorum. Yükselenim de boğa benim. Tam bir boğayım. Bu arada arkadaşlar ben bunun hepsini yemeyeceğim. Annem sakın dedi. Bu kadar hepsini yiyemezsin. Yemeyeceğim zaten. Tavuğu diyorum. Ama diğerlerini yerim. Ama bunları bırakamam abi. Bayılıyorum soğan halkasına ya. Çok seviyorum.
Bugün de hafta sonu. Ben bugün evdeyim. Bir yere çıkmayacağım. Evdeyim yani. Genelde de evdeyim de. Okullar tatil olacak diyordu. Oldu mu arkadaşlar? Tam olarak bilmiyorum ben. Amerika ilacını çıkarıyormuş. Aslında bu konuları ben burada konuşmak istemiyorum da. Bilenler bilir benim işimin olduğunu. Mikrobiyolojide çalışıyorum ben. Belki yeni izleyen arkadaşlarım olur. Bu konuya hiç girmiyorum ben. Sadece size şunu söyleyeyim. Çok panik olmayın. Şimdi panik olursanız panik atak gelişir sizde. Her şeye panik olursunuz. O yüzden kendinizi ve kalbinizi yormayın. Panik atak demek kalbinizin yorulması demek. Önemli bir şey olacakmış gibi. Yapmayın. Güzelce ellerinizi yıkayın. Burun, e, burnunuzu abdest alır gibi. Böyle böyle yıkayın. Bir de şöyle a, e, kolonya veya ıslak mendil de olur. Burayı silin güzelce. Hiç korkmayın. İlacı bulun, bulunmuş sanırım. İlacı bulunur zaten de. İleride diyeceksiniz ki yani domuz gribi, domuz gribi gibi olacak. Domuz gribi çıktığında da böyleydi. Ne oldu? İlacı bulundu. Aa, domuz gribi oldum. İlacı var. Aynı onun gibi olacak. Bu da. Türkiye'de zaten bu hastalık kedilerde gözüküyor. Kedi sahipleri belki bilir. Ee, V I P hastalığı denilen bir hastalık var kedilerde ve genelde de maalesef vefat ediyorlar. Ondan sonra ama insana bulaşmaz. İnsana bulaşmaz. Yani ben bunu diyeyim, artık gerisini siz anlayın. Eğer çok panik oluyorsanız, şey yapıyorsanız bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Oradan detay veririm ben size. Şimdi burada bu konuları konuşmak istemiyorum.
Soğan halkasına bayılıyorum. Bayılıyorum. Söyleyeceğim. Hep de söyleyeceğim. Mesela merak ediyor muyum acaba o çocuk beni yine görse aynı hissi yaşar mı diye. Belki hayatında biri vardır, bilemem de. Gittiğimde yoktu ama. Bunun yanında illa hani kola içecek hani sonra değiliz biliyorsunuz zaten. Yani çıtır var, hemen kola yok. Soda içerim, ayran içerim, su içerim. Öyle bir şartlandırma yapmayın kendinize. Biliyorsunuz, bilen bilir, ben Sprite'ı da çok seviyorum. Ama çok kilo aldırıyor onlar abi ya. Anne çok şey. Olmaz yani. Ya içilmez sürekli. Ben bunlara hiç tuz koymadım hiç. Bir ara tuz koyuyordum, ödem oldu ya. Yüzüm şişti. O yüzden koymuyorum. Müthiş ya, müthiş. Vallahi annemin ellerine sağlık. Allah razı olsun annemden, yaptı bana. Ben de yapıyorum da ben yapayım dedim. Belki ben benden küçük arkadaşlarım izliyor beni. Benden büyükler de izliyor tabii ki. Yaşıtlarım da izliyor. Küçüklerime nasihat olsun. Ailenizden başkasına şey yapmayın. Üzmeyin. Başkası için kendinizi üzmeyin. Ben bunu her videoda diyorum. Aile gibisi yok. Ne olursa olsun aile gibisi yok. İnsanın aileden başka dostu da yok.
Hey akrabalar, uy. Uzak mısın? Ben biraz şeyleri yanmış severim. Her şey mesela böyle bir hafif bir yanmış seviyorum. Hiç iyi değil. Biliyorum ama seviyorum. Ne yapayım? Bakın gidip hemen yanını seçtim. Seviyorum. Sağlıkçılar da böyledir ya zaten. Dediğimi yapın, yapmadığımı, yaptığımı yapmayın. Ben çalışmıyorum arkadaşlar. Bilenleriniz var. Çalışmıyorum. Çalışıyordum, bıraktım işi. Artık sizinleyim. Bu arada çalışmayı düşünmüyorum. Mesela okullar tatil edildi. Bazı işler şey oldu. Sağlık çalışanları da olmuş bir şeyler zaten de. Hani kısmi tatil falan olmuş. Olması gerekiyor arkadaşlar. En çok bizler yoruluyoruz. Onlar yoruluyor. Olmuyor yani. Nasıl düştü ya? Olmuyor. Bugün de on dört Mart Tıp Bayramı. Bugün de on dört Mart Tıp Bayramı. Herkesin, herkesin derken doktorların, sağlık alanında çalışanların, herkesin tıp bayramı kutlu olsun. Şiddetsiz bir yıl geçirin. Doktor olmak hiç kolay değil arkadaşlar. altı yıl okuyorlar. altı yıldan sonra TUS'a giriyorlar. dört yılda beş olmuş sanırım. Ya dört ya beş. Uzmanlık. İşte ne, ne diyeyim? Mikrobiyoloji diyeyim, enfeksiyon hastalıkları veyahut da kulak burun boğaz mesela seçti diyelim. Yani dört beş yıl daha okuyorlar öyle. Eğer işinizi severek yaparsanız ondan hiç zorluk gelmez. Bana sağlık alanında ne işler yapalım diyorlar. Eğer arkadaşlar sayısalsanız biraz kendinizi sıkın. Ya diş hekimliği ya tıp ya da e, şey eczanede. Eczanede okuyabilirsiniz. O da çok iyi.
Sağlık alanındaki her meslek kutsaldır. Meslek meslek ayırmaya gerek yok. Hepsi kutsaldır. Hepsi insan sağlığı. İnsanların hayatı bizden geçiyor. Mesela ben bu adamda derim ki mesela bu hastada H I V var. Mikrobiyoloji, seroloji ben bakıyorum. Bunda H I V var derim. Bu adamın hayatı kararır ya. İnsan hayatı bende yani. Kötü bir şey çıktığında mesela ben iki üç kere kontrol ederdim hep. Çıkmasın çıkmasın diye ama çıkıyordu maalesef. Allah tüm hastalarının da yardımcısı olsun. Allah herkese yardım etsin. Ben doydum bu arada. Sohbete daldım, yiyorum yine kaçırıyorum. Kroketi de yiyemeyeceğim. Bunlar var ya, yemek niyetine de yenmiyor. Böyle otur televizyon karşısında ye. Soğan halkamı en sona bırakıyorum. En sevdiğim şeyleri en sona bırakırım ki ağzımın tadı onunla bitsin. Bitsin ne ya, kalsın işte. Diyetteyseniz sade soda ihmal etmeyin. Normalde de için zaten günde bir kere de. Ben şimdi öylesine aldım, canım çekti. Yeşil elmalı. Meyveli olarak da zaten ya yeşil elmalı içerim, ya vişneli ya da karışık meyveli. Bir de karpuzlu. Ben karpuzlu şeyleri de bayılıyorum. Karpuzlu sakızlar, sakızlara. Böyle değişik şeylere severim. Yeşil elmalı şekerleri severim. Elmalı şeker işte. Ama normalde elmayı yer misin dersiniz, yemem, hiç sevmem.
Cidden çok iyi. Ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün çıtır tavuk mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.